Merhaba arkadaşlar. Siyah Kalp'in yedinci bölüm fragmanıyla karşınızdayım ve bu videoda fragmanın tüm gizemlerini çözmeye çalışacağız. Neler oluyor? Kim kimin yanında, kim kimin düşmanı? Hep birlikte öğrenelim. Eğer siz de Sevilay ve Nuh'un aşkına inanıyorsanız ve Melek ile Cihan'ın bir araya gelmesini istiyorsanız hemen aşağıya beğeni bırakın. Beğeni sayımızı görelim ve Siyah Kalp ailesi olarak gücümüzü gösterelim. Sevilay, ailesine resmen meydan okuyor. Nuh'a olan aşkını tüm dünyaya ilan ederken, bu karar Sevilay için büyük bir dönüm noktası olacak. Bu aşkın cesaret gerektiren bir meydan okuma olduğunu biliyoruz ama bu yolda Sevilay'ı neler bekliyor? Sevilay'ın bu kararı, ailesiyle arasındaki bağları nasıl etkileyecek? Hepimizin merakla beklediği bu sorulara yanıt arayacağız. Ancak asıl bomba şu, Nuh vuruluyor. Fragmanın en kritik sahnelerinden biri bu. Peki Nuh nasıl bir tuzağa düşecek ve bu durum Sevilay'ın hayatını nasıl alt üst edecek? Bu olay sadece Nuh'un değil, Sevilay'ın da geleceğini tamamen değiştirecek. Çünkü Sevilay, tüm zorluklara rağmen Nuh'a bakmak için ailesine karşı çıkıyor. Ancak bu kararın bedeli ağır olacak mı? Sumru ve Hikmet, bu aşkı baltalamak için ellerinden gelen her kötülüğü yapmaya hazır. Özellikle Sumru'nun gerçek yüzünü ortaya çıktıkça göreceğiz. Ama bu bölüm sadece dramla dolu değil. Cihan ve Melek aşkı da giderek daha fazla şekilleniyor. Cihan'ın Melek'e olan ilgisi, bu bölümde hiç olmadığı kadar belirgin. Peki bu ilişki aile içinde nasıl yankı bulacak? Fragman bu aşkın başlamasına dair güçlü sinyaller veriyor. Eğer siz de Melek ve Cihan'ın aşkını destekliyorsanız, hemen aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Tahsin'in de Nuh'a yapacağı büyük iyilik ne olacak? Tahsin'in geçmişte yaşadığı büyük kayıpların etkisiyle Nuh'a bir baba figürü gibi yaklaşması bizleri çok derinden etkileyecek. Tahsin'in bu iyiliği Nuh ve Sevilay'ı nasıl bir araya getirecek? Her şey bu bölümde açıklığa kavuşacak gibi görünüyor. Fragmandan aldığımız bu ipuçları, dizinin temposunun asla düşmeyeceğini gösteriyor. Siyah Kalp, sürprizlerle dolu bir bölümle karşımızda olacak. Eğer siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız, hemen aşağıdan abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bölümlerle ilgili anında haberdar olmak için bu çok önemli arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Sizce Sevilay ve Nuh bu aşkı sonuna kadar götürebilecek mi? Cihan ve Melek'in ilişkisi nasıl şekillenecek? Yorumlarınızı dört gözle bekliyoruz ve bu aileyi büyütmek için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bir sonraki Siyah Kalp analizinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.